Evet, Fortnite bu.
Bakalım bu oyun neymiş? Direkt Fortnite mı?
Aynen.
Bana daha gelmedi. Sana ne çabuk geldi lan.
Of, nasıl kasıyor? Ha, şu an geldim. Bu Fortnite'ın tam Umut'un söylediği bu. Şey, Fortnite'ın şeysiz oynananı, silahsız oynananı, şey neydi? İnşaatsız oynananı. Ha,
Aa Mertcan bizi gökyüzüne atıyorlar. Yaşar mıyız ölür müyüz lan?
nasıl oynandık lan? Nasıl oynuyorduk bu oyunu oğlum? Ben unuttum da.
Bilmiyorum ki.
Ha tamam dur. Boşlukta bir yere atlıyoruz. Tamam. Gel atla bir.
Aa seni gördüm de.
Ben var ya abi şu oynamayı unutmuşum ha böyle oyunları. Şurada bir şey var.
Ya inşaat yapma çok şey geliyor bana.
Gerçi büyük bir yer var. Ha?
Hani inşaat yaparak savaşmak garip geliyor bana.
Bu işte inşaat yapılmayan ama elimize bal ne kazma vermiş bu. Aa, adam da bize inmiyor. Nasıl iniyor la bu hızlı hızlı? Ana oynamayı gerçekten unutmuşum ha. C, Q. Bir türlü inemedim ki. Heh,
<laughs> Konum alındı ama inilemiyor. Helikopter inmiyor.
ha, tamam.
Selamun aleyküm.
Bir şey alırken E'ye basıp alıyorum. Silahı milahı. Okey. Ne ipucu ipucu çıkıyor. Tamam.
Ha, buna. Kapıyı açmak daha düzgün olur.
Ha, yani şeyin aynı mantığı. PUBG falan filan onların aynı mantığı.
İnşaat yoksa ve sadece savaşmaksa okeyim.
Evet, bu sadece savaşmak.
Çünkü hani o en azından biraz daha şey geliyor.
Uy. Çok aşağı düştüm. Nasıl çıkacağım lan buradan?
Oha. Oğlum ben iki tane silah buldum lan hemen.
Hah dur. Ah. Ben bu arada yukarı çıkamıyorum. Zıp.
Merhaba, nasılsın?
Hop. Allah Allah.
Assassin's ne yapıyorsun? Çatışmalar var. Hadi Assassin's çıksana.
Düştüm buraya çıkamıyorum ki. Hah tamam çıktım.
Assassin's çabuk.
Gel. Şurada biri indiydi. Ateş ediyor. Nerede lan onlar? Aa önümüzde. Uy.
Öldürdüm. Asist yaptım. Ana ben bu oyunu sevmeye mi başladım acaba bir anda?
Arkadaşlar oyunu özlemişim ya. Valla aa karşımızda.
Mertcan bilmiyorum bilmiyorum yapıyorsun ama bayağı da oynuyorsun ha.
Bir şey değil mi? Ya bunlar adam değil bunlar.
Hatta Mertcan öyle de demezsin ama ya. Şaka yap.
Ya bunlar botmuş ya.
Botla mı savaşıyoruz? Yani bot olmasa bu kadar rahat savaşamazsın ki.
Ha öl lan. Oğlum bu ne? Kaç. Abi ne oluyor? Dönüştü bunlar. Kaç kaç bunlar bizi yer. Kaç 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 kaç.
O neydi öyle? Bunlar ne bu mantık? Kaç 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 kaç.
O ne lan?
Aa kaçamıyorum da. Bu neymiş lan? Değişik değişik bir şeyler atıyorum. Gel kaçalım buradan. Bunlar bizi yiyecek.
E, şeyler nerede acaba? Gerçek insanlar.
Biz az önce insan öldürmedik mi? Nereden kaçacağız bunlardan? Bu şerefsizler bizi burada yiyecek.
Biraz önce herhalde öldürdük.
Ana geldiler yanımızdalar. Kaçalım. Gel şuradaki binaya doğru gel. Şu elime ne geldi bu? Portatif sığınak bu neymiş lan? Ana bu ne?
Polis.
Ev yaptım yanlışlıkla.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla ev yaptım.
Olsun, şöyle saklanayım. Oğlum bende mermi falan kalmadı, ne oluyor?
Ufuk abi bunlar bot hepsi. Ama bunlar iyi vuruyor ha. Kırıyorlar evimi.
Ağzını gözünü dalağını malağını.
Kaçar mısın? Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Benim de. Zorla mermi elde ediyorum.
Yanıyor. Tamam kaçak bunlar bizi öldürecek. Kaç kaç kaç.
Mertcan bu savaşa girdiysek ben buradan çıkamam ki.
Aa bu ne ya? Oyuncularla oynamak yerine botlarla oynuyoruz. Şimdi ben seni nasıl kaldırıyorum bu oyunda acaba? Öyle bir şey var mı?
Dur.
Nereye gittin sen?
Senden gerideyim.
Yok yani doğa biliyor musun annem? Bulat mulat bir şey gidiyorduk ya.
Bilmiyorum ki. Sanmıyorum. Emekliyim baksana. Bana bir barnak atsan da kalksam ya.
Dur o zaman bekle. Şuradan bir mermi alıp geri geliyorum. Tamam. Neredesin? Yetişebileceğim mi sana? Oha çok var aranda.
Bak limon ağaçlarının altında bekliyorum seni.
Gel gel bana doğru gel. Oğlum bunlar kimler çatışıyor bunlar? Benim cana bakar mısın?
Benim cana bak. Gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor. <laughs>
Hadi yetişebileceğim mi? 25 canım var. Gel gel gel. Bak nasıl yapıyorsa. Abi çabuk koş bunlar kafayı yedi burada çatışıyorlar. Ana adam önümüzde adam önümüzde. Aa adam önümüzde. Ufuk abi. Aa salak. Kaç kaç kaç. Aa ölüyoruz.
Ah!
Kaç kaç kaç. Aşağı atlama sakın orada ölürsün.
Ah!
Atladın mı?
Düştüm lan, atlamayı geç. O nasıl oldu lan? Biz bot, bana bot mu sıktı?
Biz alan içinde miyiz? Bu nasıl? Dur bakayım bir dakika.
Şu an alanın içindeyiz bence.
Şu binaya bir gidelim gel. Şurayı bir lootlayacaktım.
Peki üzerimdeki gereksiz şeyleri nasıl atıyorum acaba?
I'ya ya da taban basıyoruz, ikisinden biri. Biri beni izliyor. Şu neymiş? Bu araba var burada. Bu ne? Ekip üyelerini canlandır. Ha bak seni canlandırabiliyormuşum burada. Ay lan. <laughs> Ah! Kalk. Ufuk abi.
Lan hay senin gibi mermiye.
Hah.
E lan.
Öl lan.
Et.
Hah.
Yok öyle bir şey.
Canlı yalan bunun. Bu neymiş? Aa gerizekalı bir anda önüme çıktı. Ödüm bokuma karıştı mal. Ufuk abi. Aa, adam var. Nerede lan? Ne oluyor?
Ne olmuş?
Lan bu kim? Hah. Tamam. Bize can lazım bu arada. Bu ne la? Ufuk abi bir dakika dur.
Yılbaşı gollüğü mü?
Hediye verdi. Bu ne la? Bu hediye mediye veriyor. Ha tamam geç.
O nasıl bir küfür lan?
Bize can lazım bu arada. Nasıl can bulacağız?
Aynen de. Bak dursana, nereye çıktın sen? Gel gel.
Yukarıdayım.
Dursana.
Hı, o ne?
Atamıyorum yere lan.
Ha ilk yardım çantası.
Oha.
Ha dur bakayım, dur buluruz şimdi.
Ha böyle.
Bir dakika.
Ha tekmiş ya. Ben de yere falan mı atıyor diye düşündüm.
Bu ne la? Bunun elimden atamıyorum ki şunları ben. Mecbur kullanmam lazım galiba.
Taba basacaksın Mertcan. Oradan X'e basıp öyle atacaksın herhalde.
Harita geldi. I'ya basacaksın. Yok yok I'ya basacaksın. Tamam şimdi çözdüm. Ha, tamam.
Ha şey Tab ve I işte.
Ha bak attım.
Her zamanki.
Ha,
İkisi bir arada oluyor ya genelde.
tamam. Aha burada bir hediye var. Bu neymiş? Bu hediye değilmiş. Bize bir can lazım. Bu neymiş?
Oğlum sanki ben oyunu sevdim lan. Şu an.
Eğlenceli gibi duruyor ama bilmiyorum.
Hani çok mu yargıladık lan oyunu? Sen üste mi çıkıyorsun nereye?
Can nereden bulayım?
Ya canı demin o manyak attı işte.
Hayır can arıyorum ben.
Onu da nasıl attı anlamadım. Aldım tek seferlikmiş. Ben hani çok seferlik bir şey sanıyordum.
İlk yardım çantası bulmuştum ben. Dur tamam. Bir dakika.
Belki dedim şey olur.
Aşağıda lahana var. Bu lahana yiyince canımız artıyor mu? Evet.
Aa yemek şeyleri var.
Ya ama hiçbir şey canlandırmıyor. Bu nasıl bir yemek lan? Bize ilk yardım çantası lazım. Biz zırh lazım. Zırh. Nereden bulacağız? Burayı lootlamışlar galiba ya. Bunlar açılmış hep.
Ben nereye gittim?
Aşağıdayım. Yukarı çıkıyorum.
Adam.
Etrafa bakıyorum da. Garip garip bombalar var ya. Ha küçük kalkan iksiri.
Şey ama lan şunu düşünüyorum.
Ha tamam buldum iksir.
Oyun ben oyuna bence biz şey gözüyle bakmışız.
İksirmiş iksir. Ne oluyor?
Hani böyle yak be güzel değil kafasıyla. Anam Mertcan sıkıyorlar.
Kim? Nerede?
O nereden sıkıyor lan? Köprünün oradan bir yerden sıkıyor.
Dur geliyorum. İçeri gel ölme.
Geldim. Nerede?
Bak şu taraftan sıkıyor.
Aa Ufuk abi, adam yanımızda. İşte bu. Lan bot mu lan bunlar? Biz sürekli vuruyoruz birilerine.
Oğlum bunlar bottur ya. Ben öldüremem bu kadar.
Bot değilmiş. Yok yok, bu bot değil, tamam. Bu değilmiş.
Ben bu kadar öldüremem.
Bir şey diyeceğim. Bu odun düşüyor. Bu odun çelik melik düşüyor. Bunları kullanıyoruz mu acaba? Bu kim lan? Aha. Drone vurdum. Ha tamam. Bak drone'dan elma melma düştü. Silah düştü. Dur bakayım bunu yiyince ne oluyor? Can mı artıyor? Evet. Yok bu zırh veriyormuş bu.
Abi bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Şu bende bir şey vardı. Zırhı arttırıyormuş sadece. Mavi.
Heh, o kalkan iksiri diyor. Ha sargı bezi sonunda buldum. Okey.
Ha buldun mu? İyi.
Tamam şimdi zırh denen şey neymiş biliyor musun? Yemek yiyorsun zırh için. Sargı bezi sadece %75'e kadar can veriyor. Burayı gezdik mi? Ha tamam gezdik burayı, evet. Tamam. Hadi gidelim tamam. Ne?
Aha Mertcan gelsene. Ona bir tıklasana.
Aha.
Al onu. Al. Üstünde olsun senin.
Dur bir dakika nasıl yapıyorum?
Heh.
Lan dur silahımı bırak. Ha, dur.
Onu nasıl yapıyoruz? Taba basıyor. Mesela ne gerekmiyor diyelim.
Heh.
Bu ikisi birleşmiyor.
Aa, İlk yardım çantası, havaya karton topu, ne? Kar topu. Ha, bu dükkan bu. Dükkan buymuş. Aa bak gel burada ilk yardım çantası varmış. Hiç bunu da görmedim. Aa ben aldım tamam. Tamam birkaç tane ilk yardım çantası alabiliyor musunuz? Bunlar neymiş lan? Hmm.
Oğlum oyun değişik lan.
Farklı bir mantık.
Harbiden <laughs> şaka maka bir yana.
Kalkan iksiri.
Oyun çok ya şey modunu evet istemem. İnşaat yaparken savaşmayı istemem.
Evet o güzel.
Ama bu tarz sıkıcı, saçma değil.
Hı hı. Biz neredeyiz?
Alan yaklaşıyor herhalde ha.
Ha yo, yo, alandayız tamam alandayız.
Yok ama bak sağ üst haritadan şey değil mi?
Peki.
Ben yanlış mı görüyorum? Yaklaşıyor gibi bize doğru.
Yo, şimdi daralacak.
Mavi.
Aa, araba sürebiliyoruz lan. Çok güzel bu. Aha. Aa, biri ölmüş.
Ha?
Biri ölmüş burada.
Ha oğlum.
Aa alan açıldı. Bu kadar bir çalmış ya.
Hayırdır oğlum?
İki bu ya.
Oğlum biz buralara yeni geldik ama buralara biliriz yani.
Ya sürekli killerim oluyordu.
Oğlum o değil de benim yerim yok.
Lan gece oldu lan. Silah
Gece gölgenin rahatına bak Mertcan.
Ah.
İçeride bir şeyler patlıyor ama. Şu ben bir sniper alayım.
İşte alan yaklaşıyor işte. Şu an biz alanın tam sınırındayız değil mi lan?
Oy, sniper güzel.
Evet.
Hala alandayız. Gel gel biz bence buraya pusak. Nazar mecbur buraya gelecek. Şu 800 metre sonra bir şey var mı?
Bence burada ilerleyecek. Ben sana söyleyeyim.
Ha?
Bence bura ilerleyecek, ben sana söyleyeyim. Çünkü alanın sınırındayız.
Dur daha bir dakikamız var. Şimdi biz millet vuruyoruz bunlar ama buranın bir üst katı daha var.
Oğlum bot mod mu lan bunlar? Ben insanları vurmaya başladım bak.
Ha yok, aynı yere çıkıyor.
Bak benlik bir şey değil.
Hayır, bunlar bizim vurduğumuz insan.
Allah'tan kaydı alıyorum.
Bak 3 tane insan vurmuşuz.
Kimse inanmaz lan buna. Değil mi lan?
Bir dakika dur. Nereden bakıyoruz? Taba basınca başka bir yer açılıyor. Ha tamam, avlamalar 3'e 2 diyor. Tamam. Avlamaymış o. Okey. Şimdi millet mecbur buraya gelecek. Şuradan bir pusalım şuraya.
Alın buraya. Takımımız yapar gibi.
Oyuna nasıl işaretleme yapıyoruz? Ha tamam, şöyle bak. Yaptım, görüyorsun değil mi?
Hangi harfle?
Şey, orta tuş. Mouse.
Hı.
Hı. Kaç? 16 kişi kalmışız. Biz varız. 14 kişi.
Hangi tuşla bakıyorsun Mertcan ona? Ben onu çözemedim.
Sağda yazıyor.
Ha. Biz iki kişi. İki çıkar. Şu an 13 kişi kaldı o zaman. Bizi çıkarınca.
Aynen.
Benim.
O ses. Ha sen.
Benim. Benim. Benim dedim ya. Sağdan sol.
Bir kişi daha gitti.
Öyle gel. Hadi pusarak oyun kazanak ya la.
Bakıyorum da göremiyorum kimseyi. Ses de gelmiyor. Şu bizim geldiğimiz yönde kimse yok. Lan öyle açıktayız ki nasıl ölmüyoruz ha? Aa, aha burada iki kişi var. Deniyorum.
Dur belli etme bence. Yerini etmeseydin belli.
Ah be Ufuk abi.
Oğlum yerini niye belli ettin ki?
Ya sniper'ı kullanamıyorum ben ya. Vallahi kullanamıyorum. <laughs> Ama o mallar bizi görmedi bu arada, gidiyorlar.
Boş ver o zaman. Dur dur hiç fazla belli etme lan. Deli.
Ufuk abi bir tane tutturacağım o şerefsizi. Ya bu nasıl bir silah ya? Kafayı yedirtecek bana ha.
Mertcan şey mesafe olayı vardır.
Allah Allah. Sıçacağım şimdi silahına ya. Bir tane tutturamadım.
Hani şey oluyor ya böyle. Nişangahı biraz üstten tutunca kafasına tam düşüyor gibi. Öyle bir şeyler hani.
Hayır, mermi gidiyor ama tutmuyor. Anlamadım.
Olmaz işte.
Allah ne oluyor lan? Ha,
Hı.
kaçırdık ya. İki kişi vardı. Tamam şimdi herkes ileri attı.
Mertcan ilerleyeceğiz birazdan.
Adamların üstüne gideceğiz. Ne yapak? Saklanak pusa pusa gidelim.
Lavuklar bizi şimdi bekleyecek. Nereye gitti onlar? Göremiyorum. Hareket eden birileri var mı?
Oğlum ben bu sen o halde göremiyorsan ben bu gözlerle hiç göremem lan. Yok orada hareket eden kimse.
Şu binanın o etrafındalardı. Bak binanın etrafından gittiler bir yere ama nereye gittiler?
Tam işte şu telsiz kulesini demiyor mu?
Aha.
Kule gibi olan. Aha var Mertcan.
Nerede?
Bak şurada görüyor musun orayı? Orada bir adam var.
Dur bakayım. Aga be. Lejyonmuş o ya.
Aga be.
Bu Lejyon NPC'ymiş lan. Bir kişi vurduk o da NPC çıktı.
Oğlum oyuna NPC niye koyuyorlar lan?
Bu galiba bilmiyorum bunun mantığı ne olabilir? Aa ne oldu? Maçta 10 oyuncu kaldı. Biz varız 8. Gel şöyle kaçalım ya çok açıktayız. Şimdi o adamlar nereye gitti acaba?
Ben bu kızın karakteri sevmedim. Sen o karakteri nasıl yaptın lan?
Böyle bir şey gelmiş baktım.
Oğlum.
Şeyden, dolaptan. Bekledim hemen. Alan daralıyor.
Bende yok.
Ufuk abi şu arkamızda hiç bakmıyoruz da oradan gelir mi bize?
Ama arkamızdan zaten şey kimsenin gelme imkanı yok ki şu an, var mı?
Emin miyiz?
Bilmiyorum ki.
Bu adamlar şimdi karşıda olması lazım. Tam burada olması lazım şu kulenin orada.
Evet şu kulede falan olacaklar bence de. 9 kişi kaldı. 7'yiz.
Ha, ilk ona kaldık lan. Ha, bu kayıyor. Aa bu kayıyor. CTRL'ye basınca kayıyor bu. Heh.
Nasıl?
Koşarken CTRL'ye basınca kayıyor.
Allah.
Aa, aa dur. Gördüm galiba.
Hadi.
Alo.
Oy.
Alo.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bak abi şurada sanki bir adam var.
Umut gel Fortnite oynuyorsun.
Oy.
Bu oyun eğlenceli şaka mı bu arada?
Silahsız oynuyor. Silahsız modu vardı ya diyordun.
Yok inşaatsız.
Yapısı.
İnşaatsız ama silahsız ne?
Bak abi şurada az önce bir adam gördüm sanki.
İnşaatsız modu ne?
Dikkat.
Emin misin? Dur aşağıdan ben de gideyim.
Vallahi bir kafa gördüm ama.
Alan bana doğru yaklaşıyor tabii ki.
Alan mı yaklaşıyor? 16 saniye var. Koş.
İlerliyor mu? İlerlemiyor mu şu an?
Koş koş koş. Gel gel neredesin gel.
Ben oraya köprüye bakmaya çalışıyordum da.
Alan nerede? Aa koş koş alan çok uzakta. Sıçtık. İnşallah. Aa hızlı daralıyor. Ufuk abi arabayı
Oğlum o bu değil de. Koşma bazen bir noktada tıkanıyor biliyor musun?
mı geçsek?
Sende de öyle oluyor değil mi?
Evet yoruluyor karakter.
Depar atamıyorsun.
Çok hızlı yoruluyor.
Oğlum bu kadar zayıf bir kız niye bu kadar hızlı yorulur ya?
Ufuk abi koş. Bayağı hızlı geliyor çünkü arkadan. Solda araba var alsak mı diyeceğim. Ama yerimiz çok belli olacak. Çaktırmadan şöyle sağlı sağlı.
Oğlum biz şu an Fortnite nasıl oynamaya başladık lan, ben bunu anlamıyorum.
Ve biz şu an ilk altıdayız. Bir kişi daha ölürse ilk beşteyiz.
Ben ölsem sen ilk beştesin.
Bir şey diyeyim, burada ne adam ölmüş şu.
Mertcan, Mertcan.
Aa adam, lan adam. Ufuk abi sağ. Bunu da çalma böyle diyecektim. Ha çalmadı, teşekkürler. Ufuk abi o adam ölmedi, arkadaşı var.
Biliyorum şu işaretledim. Anam. Aha ölüyorum.
Alan geldi, alan geldi. Ateş etme dur, alan dışında kaldım dur. Ateş etme. Ebeni, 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 ebeni.
Aynen ebeni oğlum.
Nerede lan o? Taşın arkasına bas. Arkamızda, arkamızda. Ufuk abi çek. Ufuk abi ateş et öleceğim. Hah. İşte böyle ağzına sıçıyorlar. Ne oldu?
Ne oldu? Nasıl? Oğlum ben nasıl öldürüyorum lan? Tövbe. Fortnite bana farklılık yarattırdı.
Lan alan, alan. Aa, alan yine bu tarafı verdi.
Ananı alan terse gidiyor. Ne oluyor oğlum?
Ufuk abi 4, 2, 2, 2 kaldık.
Benim hiç şeyim yok lan. Hah. Mermim yoktu. Hah tamam.
Ufuk abi 2, 2 kaldık. Bak buradan veremeyiz bak. Şimdi bak. İlk atladığımız anda ölsek bu kadar. Adam taşta. Taşta. Ufuk abi vur. Vur. Lan vur.
Oğlum başlayacağım silah.
Canı gitti, canı gitti. Oğlum işte bu.
Cephanem yok ki oğlum.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ufuk abi vur, ölmedi.
Mertcan tamam da cephane.
Lan kaçıyor lan.
Vurdum lan.
Ben kovalıyorum Ufuk abi.
Vuramadım mı poposundan?
Aa öldü tamam, öldü. Öldü tamam. Ha.
Ee,
Alan çok uzakta, gidelim.
hadi Şampiyonlar Ligi mi?
Ufuk abi 3 kişi kaldı. İkisi zaten biziz. Bir şey diyeyim, sen gördüm adamı.
Sanki sağda birisi yüzüyor.
Sağ mı? Ufuk abi sağ olduğuna bakmasın.
Uy arkada. Arka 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 arka. Arka.
Hani nerede? Vur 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 vur. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Aa, kazandım.
İşte bu.
<laughs> Nasıl oldu lan bu?
Allah'ım Götevalı ilk oynayışımızda nasıl birinci olduk?
<laughs> Harbiden lan. Ya Allah'tan bunu kaydettim ha şu an.
Şunu söyleyeyim ben size.
Heh.
<laughs> Oyuncuların %90'ı bot.
Kudurdu şu an. Evet aynen.
PUBG gibi düşün Mertcan. Seviyemiz düşük ya. Full bot geliyor.
Zaten geldi karşımıza botlar.
Tıkandı. Ben lobimi konuşurum.
Ama olsun Umut, kazandık kazandık. Kötü mötü de olsa kazandım. Lobiye mi dönüyoruz?
Hocam çöp oyunu.
Evet Umut'cum.
Niye böyle yapıyorsun? Umut niye tüm hayallerimizi yıkıyorsun?
Ne bileyim çok sevdiniz bir söyleyeyim dedim ben çok sevdim.
Zalım. Zalım ya bu.
Ya,
Biliyorsun çok, çok bot geldi zaten sürüsüyle değil mi Mertcan? Mertcan kafadan vuruyor. Yani şey neydi? Sniper'la vuruyor. Çat bot çıkıyor bir anda.
Onlar gerçek botmuş ama. Lejyon asker diyordu.
O ne lan? O nasıl bir şeymiş?
Hı, hocam biliyorsun. Bu Lego Fortnite Umut denedim. Aa, güzel.
Ya bence güzel de zevkine bir şey diyemem şimdi. Sevmezsen ona hiçbir şey söyleyemem de. Ben oyunu sevdim ama.
Umut aç bakalım deneyelim.
Neyi açayım? Ben açmayayım. Ben de çok kasar.
Ufuk abi aç bakalım deneyelim.
Siz açın.
Sıfırdan açayım o zaman bize.
Hı.
Dur şu videoyu.